Van'ın İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın'ın spora ve sporcuya yönelik sağladığı destekler devam ediyor sevgili izleyiciler. Son olarak İpekyolu Belediyesi, Belediyesi'ne bağlı Gençlik ve Spor Müdürlüğü ile Üniversite İşbirliği'nde yarışma düzenlendi. Yarışmada gençlerin sağlıklı spor faaliyetleri ile sosyalleşmesi amaçlanıyor.
Van'da Univivor yarışmasıyla gençler doyasıya eğlendi. İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın'ın göreve başladığı günden itibaren her zaman sporu ve sporcuyu destekleyen ve bu kapsamda talimatlar veren spora ve sporcuya yönelik sağladığı destekleri devam ediyor.
Bu organizasyonda 46 takım yarışıyor. Tüm öğrencilerimiz büyük bir heyecanla yarışıyor gördüğümüz kadarıyla. Biz İpekyolu Belediyesi olarak üniversitemizle birlikte, sayın rektörümüzle birlikte birçok organizasyona imza atıyoruz. Ben organizasyonda birlikte ve beraberlikte beraber olduğumuz için sayın rektörümüze teşekkür ediyorum. Katılımcılara, yarışmacılara başarılar diliyorum. Çalışan arkadaşlarımıza, burada görev veren arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. DJ'imize, orada su dağıtandan, efendim konuşan, sunuculuk yapana, izleyenlere hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok sağ olun.
Bu çerçevede İpekyolu Belediyesi'ne bağlı Gençlik ve Spor Müdürlüğü ile üniversite işbirliğinde Univivor yarışması düzenleyerek gençlerin sağlıklı spor faaliyetleriyle sosyalleşmesi amaçlanıyor.
Çok kıymetli öğrencilerimiz, biz de Van 100. Yıl Üniversitesi olarak İpekyolu Kaymakamı, aynı zamanda Belediye Başkanımız Sayın İhsan Emre Aydın Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel etkinlikte üniversitemize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yine bu etkinliği düzenleyen üniversitemiz Öğrenci Konseyi'ne de teşekkür ediyoruz.
Daha önce duyurusu yapılan ödüllü Univivor yarışmasının üniversitede standları kurularak kayıtları oluşturuldu. 16 yaş ve üzeri dörder kişilik gruplardan oluşan yarışmaya toplamda 46 grup müracaat etti. Dart, tekerlek devirme, puzzle, denge tahtası, sürünme gibi zorlu parkurların yer aldığı yarışmada gruplar birbiriyle kıyasıya yarıştı. 3 gün süren yarışmanın birincisi Cennet takımı 6000 TL, ikincisi Nurse Star takımı 3000 TL, üçüncüsü ise King Power takımı 1500 TL ödülün sahibi oldu.